Esselamu Aleyküm. Esselamu Aleyküm. Esselamu Aleyküm. Cümleten Esselamu Aleyküm. Cümleten Esselamu Aleyküm.
Millet basın mensupları kürsünün yanına gelsinler.
Yok Tunceli'deki görev yapan polisler, çevik timler MHP'liymiş. Ulan MHP'li olsa ne çıkar, olmasa ne çıkar? 15 yıldan beridir bu sinsi, bu alçakça savaş devam etmektedir. Memleketi yöneten iktidarlar bunun çoktan hakkından gelmeleri gerekirken o dirayeti gösterememişlerdir. Halbuki Türk milleti çok güçlüdür. Türkiye Cumhuriyeti Devleti de çok güçlüdür. PKK denen kan içici, kuduz, eşkıya sürülerinin çoktan kökünü kazıp bitirebilirdi. Ama geç de olsa, er de olsa bu eşkıya sürüsü, bu kuduz köpekler, bu Yunan'ın beslediği, Suriye'nin kışkırttığı, bu Yunan'ın kucağına oturmayı şeref sayan şerefsizler.
Bu Yunan'ın koynuna girip Yunan'ın koynundan asil Türk milletine yılan gibi saldırmayı kahramanlık kabul eden köpekler, bu Yunanların altına yatan Abdullah Öcalan'dan ümit bularak bize saldırıya geçen çeteler, hepsi Türk milletinin kahredici tokadını yiyip silinip gideceklerdir. Zafer kurultayımız hayırlı olsun. Zafer, ülkü kaynağının bir çeşmesidir. Zafer birçok gönüllerin birleşmesidir. Gönülleri birleşenler, selam sizlere.